Yepyeni videodan herkese merhabalar. Mola İstanbul'la sizlerleyiz.
Burası Nostalji Sokağı. Bizim kaldığımız yeri gören yer.
Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz anne? Tamam.
Bizim kaldığımız yerler bu şekilde altlı üstü.
Ya değil mi? Çok tatlı
Burası Nostalji Sokağı diye geçiyor.
Çok tatlı. Böyle köpekler çıkmış. Bu köpekler mi çok tatlı?
Az önce orada bunu...
Köpekler de çok tatlı.
Evet, şimdi kahvaltıya gidiyoruz.
Arkadaşlar
Burası kadın bölümü, spası, havuzu.
Arkadaşlar gördüğünüz tamam.
Sabahın köründe kahvaltıya mı gidiyoruz?
Sabah köründen demek. Anne değil anladım mı diyor. Annem beni yaptı.
Bakalım kahvaltıda ne var?
Yiyeceğiz.
Burası Aquapark bölümü.
Arkadaşlar bak sen koyuyorsun başa
Evet, burası akşam yemeği ve kahvaltı bölümü olan kısım. Hadi otur. Yine bir tür oturarak giriyoruz. 1, 2, 3. Canım ısıracak.
Ama hiçbir şey olmadı yani çıktı böyle.
Hadi ben çekeyim gel. Arkada vapur falan gelmiş. Arkada omlet falan var. Burada suyuklar, börekler. Arka tarafta da omlet yapıyorlar isterseniz. Buraya tostlar gelmiş. Çorba var. Yumurtalar, börekler, patatesler, haşlanmış yumurtalar, kızartmalar, falafeller gelmiş. Bak burada yine neler gelmiş.
Evet.
Ekmekler var.
Baksana sen. Şey var.
Başka ne var? Gel bakalım. Bakalım ortada ne var?
Bak burada Nesquik falan var. Bunlar işte gevrekler var. Nesquik, süt. Arkada göstereceğim sana. Helvalar var.
Bunu çıkarım.
Kuru meyveler. Ballar, reçeller. Bak bu tarafta da zeytin falan var.
Evet,
Peynir tabakları. Burada da içeceklerimiz var. Evet, kahvaltı da bu şekilde. Şimdi biz kahvaltılarımızı alalım. Akşam yemeğini de çekeriz. Bak burada petek ballar var böyle. Normal reçeller falan.
Burada pankek waffle, burada omlet falan yapıyorlar. Böyle aktiviteler de var. Güreş, Survivor parkurları, kafesler. Burası Panayır diye geçiyor. Güzel bir bölüm. Burası çocuklar için oyun yeri. Evet, oyun merkezi de bu şekilde. Penaltı kullanıyorsunuz.
Başka bir yere gidelim.
Güzel mi?
Evet.
Yine burada böyle bir parkur var.
Baba gol atalım mı? Hemen çıktım. Olmuyor. Baba gel gel yapalım, gel yapalım. Gel gel.
Gel yanıma gel. Yine başka parkurlar da var yukarıda. Çekelim. Bak bak çekiyor bak. Kurtardı. Burası da erkeklerin yeri. Aquapark. Kadın erkek ayrı. Evet, burası da Moda'nın dondurmacısı. Yine aynı şekilde buranın içerisinde. Şu anda sadece iç bölümü geziyoruz. Ve gördüğünüz gibi her şey mevcut. Gez gez bitmeyen bir yerdeyiz şu anda. Hem çocuğunuz için hem kendiniz için.
Biliyor musun? Böyle çok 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 dedim böyle. Abi niye küfür
Burası da macera parkı ve VR Game Center. Çıkmıyor. Sana gerçekten burasıymış.
Erkek için de ayrıymış.
Mescitler de var.
Çok güzel değil mi? Çok güzel ama. Gerçekten.
Restoranlar. Çok amaçlı salon. Kids Clubs. Kids Clubs de bu taraftaymış. Spa mupa. Gel bakalım. Senin Kids Kulüp'e gidelim bakalım. Göl burada mı? Böyle bir kafe var.
Bu işe gidelim mi?
Nereye?
İnşallah büyük.
Bakacağız. Her yeri ayırmışlar. Burası Ege evleri, İç Anadolu evleri. İşte kongre merkezi, macera parkı, kadın havuzları, panayır.
Hı, gördün mü şeyi?
Bu tarafta da Nostalji Sokağı, macera parkı falan var.
Ege evleri.
İşte Ege evleri mesela böyle mavi oluyor. Havuz bölümlerinde çekim yapılamıyor. Özel bir kılıf takılıyor telefonlarınıza. Hiçbir şekilde çekim yapamamanız için. O yüzden onları bu şekilde sizlere gösterdim. Güzel bir videoydu. Güzel bir eğlence tatil köyüydü. Sizler de buraya gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz. Hoşça kalın.